Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir masanın üzerine kumaş simülasyonu nasıl yapılabilir bunu işleyeceğiz. İlk öncelikle oluştur iki boyut kısmından bir circle çiziyorum arkadaşlar. Modifier panelinden radius değerini 80 yapıyorum. Ve bunu yukarıya doğru taşıyorum. Burada MassFX kullanacağız. Bunun için bu boşluğa sağ tıklayıp MassFX yazısını buluyoruz ilk öncelikle. MassFX ile birlikte böyle bir menü geliyor arkadaşlar ve bunu isterseniz şöyle sürükleyip bırakabilirsiniz ama ben ekranda tutacağım. İlk öncelikle Circle'ımıza bir modifier veriyoruz. Garment Maker isminde bir modifier. Bu iki boyutlu nesnelerin kumaşa dönüşmesi için kullandığımız bir modifier arkadaşlar. Şu değeri 0.2 yaptığımızda bakın buradaki parçacıklar daha küçük hale bürünüyor. Yani bunu büyüttükçe. Ben bunu 0.2 olarak bırakıyorum arkadaşlar. Bu sayıyı yükselttikçe daha kaliteli bir kumaş elde ederiz ama simülasyon daha yavaş olur. Şimdi ilk öncelikle Garment Maker verdiğim Circle'da nesnemi seçiyorum ve buradan kumaş yani tişört ikonuna bastım arkadaşlar. Sonra da masamı seçtim. Masamın üst kısmını seçtim ki bu masayı birlikte modellemiştik hatırlarsanız bir önceki derslerimizde. Masanın üst kısmını seçiyorum. Yukarıdaki tuşa basılı tutup en aşağıdaki yere tıklıyorum. Yani bunun statik olacağını, hiçbir şekilde hareket etmeyeceğini söylüyoruz. Aynı şekilde buna da basılı tutup bunun statik olacağını söylüyoruz arkadaşlar. Artık işlemimiz tamamdır. Şuradaki play tuşuna bastığımızda simülasyonumuz başlayacaktır. Simülasyon bittikten sonra nesneyi seçip sağ tık Convert Editable Poly diyebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle zaman çubuğunu ilerlettiğinizde artık nesne bozulmayacaktır. Şimdi şunu göstereceğim arkadaşlar. Bu oluşturduğumuz kumaş parçasına bir materyal atamak istersek, kumaş materyali oluşturmak istersek önemli bir nokta var. Burayı da anlatmam gerekiyor. M'ye bastım. Texture arşivimden şöyle bir tane kumaş aldım arkadaşlar ve Diffuse'a bağlayıp bunu da modelin üzerine bıraktım. Şöyle fotoğrafını da göster diyelim. Mesela oldu ki arkadaşlar bu fotoğrafların daha büyük ya da küçük olmasını istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Buraya UV map vermek geliyor belki ilk öncelikle aklımızda ama bu yanlış olur arkadaşlar. Bakın hani neyi seçersek seçelim doğru olmuyor. Bunun yerine neyi seçeceğiz arkadaşlar? Nasıl bir yöntem uygulayacağız? UV map'i iptal ediyorum. Burada fotoğrafın ebatlarını büyüteceğiz. Fotoğrafa çift tıkladım. Bu değerleri 3'e 3 dedim mesela. Bakın arkadaşlar hatasız bir şekilde fotoğraf daha küçüldü. Daha da büyütelim mesela. Böylelikle fotoğraf model üzerinde daha da küçük hale büründü. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların yararlı olduğunu düşünüyorsanız destek amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.